Bir piyon önüne bir engel çıkana kadar kareleri emin adımlarla ve tek tek ilerler. Rakip taşları yiyecek olduğunda ise sağ çapraza yalpalarken de sol çapraza yalpalarken de ancak bir adım atabilir. Velhasıl paytaklıktan kurtulamaz. Soru gelsin. Piyonun bu paytaksı hareket kabiliyeti sizce hangi hayvanın yürüyüşüyle ilişkilendirilebilir? Doğru tahmin, ördek yürüyüşüyle. Oldum olası hep paytak yürür bu şirin hayvan. O halde piyon kelimesinin Arapçasını öğrenebiliriz. Beydak. Piyon kelimesinin Arapçasına ihtiyacınız olursa hareket kabiliyeti son derece kısıtlı bu piyadelerin ördek misali paytak paytak yürüyüşlerinden hareketle beydak kelimesine intikal ediverin. Paytak,
بيدق.
Paytak,
بيدق.